Çembersel hareketle ilgili günlük hayattan bazı örnekler bakın resimlerde görülüyor gençler. Saatin hareketi olsun, tekerleğin hareketi, rüzgar gülünün hareketi, dönme dolabın hareketi vesaire. Bunlarla ilgili zaten e, karıştıracağınızı düşünmüyorum. Varıp da size ÖSYM aşağıdakilerden hangisi çembersel hareket yapıyor diye bir soru soracak hali yok. Burada birinci kısımla ilgili şunu söyleyebilirim. Bakın çembersel hareket ile şöyle çembersel hareket deme ile düzgün çembersel hareket deme birbirinden farklıdır. Bunu karıştırmıyorsunuz. Bakın sadece çembersel hareket derse normal bir dönme hareketi düşüneceğiz arkadaşlar. Ancak düzgün çembersel hareket derse e, hızının büyüklüğü değişmeyecek. Hızı değişmeyecek değil bakın. Hız vektöreldir. Sonuç olarak bakın döndükçe ne olur? Şöyle düşün şimdi. Bakın mesela burada döndükçe hızının yönü değişecek. Ama hızının büyüklüğü değişmeyecek arkadaşlar. Yani düzgün çembersel dediğinde hızının büyüklüğü hep sabit olarak alacağız. Sadece çembersel hareket derse hızının büyüklüğü de değişebilir gençler. Buna dikkat ediyorsunuz. Düzgün çembersel hareketle ilgili bazı temel kavramlar var. Bunları kesinlikle adı geldiğinde, yani yeri geldiğinde, mesela atıyorum işte cismin frekansı dediğinde veya cismin açısal hızı dediğinde tam olarak nokta atış hemen aklınıza canlanması lazım arkadaşlar. Bakın O noktası etrafında sabit bir R yarıçapında dönen bu X cismini düşünelim gençler. X demeyelim. K cismini düşünelim. Şimdi K cismi A noktasından başladı harekete. Bu şekilde devam ediyor. Bakın B'ye geldiğinde hız şu şekilde yine dik olacak. Yarıçapa her zaman için dik olacağını unutmayın gençler. Buraya geldiğinde ise bakın yine yarıçapa dik. Buraya geldiğinde ise yine yarıçapa dik olarak karşımıza çıkacak. Bu kesinlikle unutulmamalı. Peki A noktasından harekete başladı. A, B, C, D yolunu aldı. Tekrardan tek A'ya geri geldi. Bakın bir turunu e, tamamladığında ne kadar süre geçti? O karşımıza periyot olarak çıkacak. Yani bir tam tur için geçen süre diyebiliriz arkadaşlar. Frekans ise bir saniyedeki bir saniyedeki toplam tur sayısı diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın zamanmış, süreymiş, sonundaki T'den aklınıza kalıyor. Büyük T ile gösteriliyor. E, zaman olduğu için de birimine saniye diyeceğiz arkadaşlar. Frekans sonundaki S'den, sayıdan aklına gel- aklınıza geliyor. F ile göstereceğiz. Ve saniye üzeri eksi bir ya da bir bölü S ya da hertz şeklinde birimlendireceğiz arkadaşlar. Bir cismin periyot ve frekansları birbirinin tersi olup çarpımlarının bir olduğunu da kesinlikle unutmayalım.
Çizgisel hız ve açısal hız kavramları. Bakın A noktasından başladı harekete. Tekrardan aynı noktaya geldi. Normalde çizgisel hız ifademiz V eşittir alınan yol bölü veya yer değiştirme bölü zaman olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi alınan yol olarak düşündüğümüzde x bölü t olarak düşündüğümüzde çevre kadar yol alacak. Yani V eşittir iki pi r kadar yol alacak. Bir tam turu aldığı sürede arkadaşlar periyottu. Bunu periyoda böleceğiz. Şimdi en üstteki ifadeye bakarsanız arkadaşlar, bakın buradaki t'nin bir bölü f olduğunu ya da f'nin de bir bölü t olduğunu görebiliyoruz değil mi buradan? Bakın burada bir bir bölü t var. O zaman v eşittir iki pi r f t yazabiliriz çizgisel hız için. Devam edecek olursak açısal hız. Şimdi bir turunu attığında arkadaşlar ne kadar açı tarar? Şimdi A'dan B'ye gelse doksan derecelik açı tarayacak. C'ye geldiğinde yüz seksen derecelik açı tarar. İşte D'de iki yüz yetmiş tarar bakın şöyle. Aynı yere geri geldiğinde üç yüz altmış derece açı tarar. E, toplam bunu üç yüz altmışı pi cinsinden yazarsak karşımıza şöyle çıkacak bakın. Açısal hız eşittir taradığı açı bölü zaman olarak düşündüğümüzde ne yapacak arkadaşlar? iki pi açı tarayacak. Bunu bir periyotta yapacak. Yani omega eşittir iki pi bölü t şeklinde yazabiliriz. Ya da omega eşittir iki pi f şeklinde yazabiliriz. Şimdi dikkat ederseniz bakın şuradaki iki tane denklemde farkı ne? Dikkat edin. Ne farkı var arkadaşlar? Bir tane R farkı var. Yani V eşittir omega çarpı R olduğunda unutmayalım. Bu şekilde aralarında bir yarıçap e, bağıntısında yarıçap farkı var. Buna dikkat edelim.